Arkadaşlar, Harika Tavşan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Roblox oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, önceki bölümde polis elit, elit paketlerini almıştım. Polis yükseltmelerini yani arkadaşlar. Üç tane arabamız vardı. Bir ajan arabamızdı. Biri kamyonetimizdi. Bir de Ferrari gibi küçük bir tane arabaydı. Plus'ı alacaktık ama Plus silinmişti. Klasik araba paketi vardı. Böyle durun göstereceğim. Dört arabamız vardı. yüzde elli indirim bir şeyimiz vardı ama Robux'umuz az kalırdı. O yüzden almamıştık arkadaşlar. Ev almıştık yeni şu yönden. Şöyle Ferrari ile gazlayalım. Bugün nereye gidiyoruz? Spor kulübü gör. Arkadaşlar biz önceki videoda bir kesitti. Sizlere gösteririm. Yok gösteremem ama daha şey yapmam. Gösteremem arkadaşlar. Yok. İmkanı yok şu an. Arkadaşlar öyle yani. Bir tane spor kulübü var arkadaşlar. Geçen gittiğimiz yer spor kulübüydü. O yüzden söylemeyin, söylemeyeceğim demiştim. Çünkü orası bizim bu bölümlük gideceğimiz yerde ben bulamıyorum abi. Spor kulübüne gideceğiz. Hatta spor kulübü için içecek alalım. Dur, hatta oradan dönemeyiz artık ki. Kurallara yasak. Arkadaşlar artık kurallara uyuyoruz. Kurallara uyalım. İnşallah kırmızı ge- geçmemişimdir. Heh, bitti. Geç. De o spor kulübü burama değil. Geçen bölüm buldum ben orayı ya. Bulması kolay orayı. Yok burada değil. Dur. Şuradan şöyle yapacağız. Spor kulübünü bulmak ne zormuş abi. Kaslarım ağrıdı. Hmm, ben bulacağım arkadaşlar. Ben kafaya taktım mı bulurum. He. Ben dememiş miydim kafaya takarsam bulurum diye. Hmm. Şimdi şuraya bir bırakalım. İnşallah lan şey çalınmaz yani Ferrari.
Oy, cistak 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 cistak. Nereden yapılıyordu o şeyler? Tab'dan mı? Nereden yapıyorduk biz o dans şeylerini ya? Parti. Dur, partiye davet edelim bazılarını. Gelsinler. Şuradaki şeyi ben yaptım arkadaşlar. O bizim özel şeyimiz. Bundan sonra her videoda bizim olacak. Şimdi bir kişi mi geldi oyuna, bana mı öyle geldi? Yo. Aktif diyor. Arkadaşlar bir saniye, ben yayınlayayım şeyleri. Evet arkadaşlar, arkadaşlara söyledim. Gelirler umarım. Gelmezlerse daha sağlık olsun. Birazcık bekleyelim. Biz o sırada şöyle biraz eğlenelim ya. Eski usul araçlarla. Artık eskiden bunları kullanırdık. Fakirdik. Ama şimdi değil. Elite Pass'i aldık. Eskiden bunları almazdık. Robux'umuz yok da. Ama şimdi var. Siz Robux'lu videolara abone olup like atmıyorsunuz. Çekmeyeceğim.
Bin Robux'umuz olsa çok iyi olurdu. O zaman yedi yüz Robux bile verirdim. Ama şimdi değil. Ben artık nedense böyle konuşuyorum. Biraz ergenliğe giriyorum galiba. İnşallah öyle değildir. Çocuk olmaktan nefret etmem. Gidip boyatalım biz bunu ya. Ben boyatasım geliyor ya. Hmm. Rampa var. Rampadan uçacağım. Eyvah. Bas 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 bas. Polis yok Allah'tan. Gece kulübüne gidelim ya da ya. Çok az eğlendik biz orada. Eğlenceli biraz orası. Evet arkadaşlar, sorgulamayın parmağımı. Allah, kamera oynadı klavyeden. Arkadaşlar ben parmağım gözükmesin diye uğraşıyorum. Klavyem de bu arada böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben ayarlamaya çalışıyorum. Kamerayı gelmiyor. Heh, iyi mi arkadaşlar? İyi değil mi arkadaşlar? Evet iyi. Ama şeyimiz gitti. Reis. Seni öleceğiz reis. Buradaki gitti. Buraya geldi. Buradaki gitti kalem. Kalem reis. Gitti, ayrıldı. Cıstak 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 cıstak. Dans yok mu ya? Nerede bu ifadelerden?
Çıstak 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 çıstak. Çıstak çıstak çıstak. Yeter bu kadar. Birazcık da şöyle bir içecek içecek bir şeyler bakalım. O Roblox var. Para, para çalı. Oo, kola veriyor. Bura ne? Arkası derken buraya mı park etsek? Burada kimse çalamaz. Aman oyunda kimse yok, çalamazlar. Çıstak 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 na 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 na. Buradan şarkı söyleyebiliyorsunuz, yani çalabiliyorsunuz. Şöyle bir bira içelim. Arkadaşlar şu alt yazıyı kapatacağım. Şarkı açmıştım, o da çalışmadı. Bu ne? He, bira böyle mi görünüyor oyunda? Ben gene Coca-Cola sandım. Arkadaşlar şöyle işte. İyi bir oyun sunmak istiyoruz sizlere vallahi. Sesi de gelmiyor, içiyorum. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani size böyle bir şey sunmak istiyoruz. Size yüzümü göstereceğim. Biraz büyüdüğüm, büyüyorum ben artık. Yüzümü değişti arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Efes Efe'de bitti arkadaşlar. Şöyle kanala abone oluyorum. Benim. Abone oluyorum. Evet, şöyle girelim. Şunu yaptık mı? Yazalım adımızı. Harika tavşan. Heh, tamam. Abone olduk. Arkadaşlar abone olmak istiyorsanız siz de kanalımıza abone olun lütfen. Bakın istiyorsanız fikrinizi değiştirmeyin Allah rızası için. seksen sekiz aboneyiz. doksan abone olduğumuzda abartmıyorum. Plaket aldığım zaman arkadaşlar size söz veriyorum. Vlog çekeceğim. Sinema vlog.
Bu Roblox filmine gidip çıkacak arkadaşlar. Minecraft filmine vlog gidemedim. Çünkü yanımda eş te- şeyim yoktu, kameram. Vlog gidemedim. Hem vlog çekmek aklıma gelmedi al- alsaydım bile. Yani vlog şey yapamam yani, çekemem. Ama Roblox filmine söz veriyorum, bakın söz diyorum. Vlog çekeceğim. Vlog olacak arkadaşlar. Bildiğiniz vlog, Roblox filmini vlogunu çekeceğim. Tamam, yeter bu kadar. Bira. Konuştuk, konuştuk, şey yaptık. Biramızı içtik, gidiyoruz. Gene elim çıktı. Bu videoda çok elim çıktı. Daha çıkmaz artık. Derken çıktı bile. Boyatalım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir dakikaya bakacağım. on üç dakika olmuş arkadaşlar. Kameramız gene gitti. on üç dakika olmuş arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar şöyle bakalım. Yine kimse yok. Arkadaşlar bir gün canlı yayın, bir gün canlı yayın yapacağım. Belki ya Pasifico bir, Pasifico'yu yaparım yani. Ya da Pasifico ikide canlı yayın yapacağım. Gelen gelsin arkadaşlar. Gelmeyen otursun, gelen gelsin, yayına çıkar. Ben size söyleyeyim. Yayına çıkmak istiyorsanız gelirsiniz. Artık bizimki de ikinci el araba olduğuna göre, şu an ikinci el araba kullandığımıza göre şöyle ikinci el arabaların yanına bırakalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bayın. Geçen videoda ama nasıl Robux'larım gitti, üzüldüm ha.